Merhaba arkadaşlar, hepiniz satranç dersine hoş geldiniz. Bu dersimizde satrançtaki taktik saldırılardan çatal taktiğini öğreneceğiz. Çatal hamlesi nasıl uygulanıyor örnekler üzerinde inceleyeceğiz. Hemen ilk örnek ile çalışmamıza başlayalım. Karşınızdaki konumda gördüğünüz gibi beyazların bir kalesi, üç piyonu var. Siyahların atı, fili ve iki piyonu var. Çatal hamlesi arkadaşlar tanım olarak şöyledir. Bir taşla bir taşla birden fazla taşa saldırmaktır arkadaşlar. Bir taş ile birden fazla taşa aynı anda saldırı düzenlemektir. Ve beyazlar bunu karşınızdaki örnekte yapabildiğini görüyor. Diyor ki sıra bende ve ben kalemi alarak dikey boyunca ilerleyip D beş karesinde durursam, D beş karesinde kalırsam hem A beşteki ata saldırırım hem de F beşteki file saldırırım. Yani aynı anda hem ata hem de file saldırmış olurum. Bunun adı da çatal arkadaşlar. Beyazlar kale D beş hamlesi ile çatal yapmış oldu. Çatal hamlesi çoğunlukla kazanç getiren, taş kazancı getiren bir taktik saldırıdır arkadaşlar. Çünkü rakibinizin elinde, karşınızdaki arkadaşınızın elinde bir hamle vardır ve o bir hamlede saldırı altındaki iki taşı birden çoğu zaman kurtaramaz. Tabii ki kurtarabileceği durumlar da var. Bunları da dersimizin sonunda birkaç örnek üzerinde göstereceğim. Ama karşınızdaki konumda maalesef siyahlar filini kaçarsa atını kaybedecek, atını kaçarsa filini kaybedecek. İki taşı aynı anda kurtarma, koruma şansı karşımızdaki konumda örnekte yok maalesef. Siyahlar diyelim ki filini kaçsın. Ne, nasıl diyeyim, E altı karesine kaçsın. Kaleye de saldırı düzenlesin ama bu önemli değil zaten sıra beyazlara geçti ve beyazlar çatalın diğer ucu olan A beş saldırısındaki atı alır ve bir at kazanmış olur arkadaşlar. Çatal hamlesi taş kazancı getirir ki satrançta taş öne geçmek önemli bir aşamadır. Galibiyete sizi yaklaştırır arkadaşlar. Kalenin çatal hamlesine bir örnek daha vermek istiyorum. Bakın karşınızdaki konumda beyazın kalesi bir, iki, üç piyonu var. Siyahların atı ve iki piyonu var. Şimdi beyazlar, hamle sırası beyazlarda, beyazlar kalesini nereye götürürse, nereye oynarsa hem şah çeker. Bakın çatalın bir ucu şah çekmek de olabilir. Hem şah çeker hem de siyahların atına saldırır. Umarım anahtar kareyi hızlıca bulabilmişsinizdir. Evet, kale yatay boyunca ilerleyip C dört karesinde durursa, C dörde gelirse Aynı anda hem şah çeker hem de ata saldırır. Bu da çatal, çatal hamlesinin farklı bir e, şekli. İşin içinde bu sefer şah da var. Biliyorsunuz şah çekildiği için mecburen siyahlar bu saldırıyı, bu şah çekişinden kurtulması gerekir. Şahını diyelim ki B altı karesine kaçarak, güvenli bir kareye kaçarak bu saldırıdan şahını kurtarsın. Ama hamle sırası beyazlara tekrar geri döndüğü için beyazlar C üçteki atı alır ve at kazanmış olur. Çatal hamlesi sayesinde beyazlar at kazançlı çıkmış oldu. Kalenin çatal hamlesi böyleydi. Bakalım başka hangi taşlar çatal hamlesi yapabilir? İşte karşımızda filin çatal yapabileceği bir konum. Beyazların kalesi, fili, üç piyonu var. Siyahların da aynı şekilde kalesi, fili, üç piyonu var. Fakat hamle sırası beyazlarda ve beyazların çatal hamlesini bulmaya çalışın. Beyazlar hangi taşını hangi kareye oynarsa aynı anda iki taşa saldırır. Bu iki taştan biri şah çekmek de olabilir. Yani şah çekerek de bir taşa saldırırsınız. Bu da çataldır arkadaşlar. Ve beyazlar bu keşfi yapıyor. Umarım çoğunuz keşfetmiştir. Fil çapraz boyunca ilerleyip D beş karesinde durduğunda aynı çaprazda hem şah çektiğini hem de A iki karesinde duran kaleye saldırdığını görüyor. Çatal yapmış oluyor. Şah çekildiği için siyahlar mecburen bu şah çekişine cevap vermeli. Bundan kurtulmalı. Kurtuluyor ama hamle sırası beyazlara geçtiği için beyazlar çatalın diğer ucundan kaleyi alarak kazançlı çıkıyor. Satranç oyununda çoğu zaman çatal iki saldırılıdır arkadaşlar. İki saldırılı çatal en çok çıkan çatal şeklidir ama üç saldırılı, duruma göre dört saldırılı çatal hamleleri de vardır. Bunlara da örnek göstereceğim. Yine fille ilgili bir çatal hamlesi. Bakın beyazın kalesi, fili toplamda beş piyonu var. Siyahların kalesi, atı ve siyahın da toplamda beş piyonu var. Bulun bakalım. Videoyu durdurun ve beyazların hangi taş ile hangi kareden çatal hamlesi yapabildiğini keşfedin arkadaşlar. Umarım bu keşfi çoğunuz yapmıştır. Fil çapraz boyunca ilerleyip E beş karesinde durduğunda, E beş karesine geldiğinde hem B sekiz karesindeki kaleye saldırıyor hem de F dört karesindeki ata saldırıyor. Siyahlar hem kalesini kaçıp hem de atını koruyamayacağı için, tabii ki kale daha değerli bir taşta olduğu için kalesini kaçıyor, atını kaybediyor. Kale kaç puandı? beş puanlık bir taştı. At ise üç puanlık bir taştı. Bu yüzden bu kayıp kaybı e, azaltmak için kalesini kaçıyor. Kalesini bir yana kaçsın. Ama sıra beyazlara geçtiği için beyazlar da çatal hamlesinden at kazançlı çıkarak e, öne geçmiş oluyor arkadaşlar. Bir başka örnek.
Bu örnekte vezirin nasıl çatal hamlesi yaptığını göstermeye çalışacağım. Tahtadaki taşların sayısı arttıkça sizin bu çatal hamlesini görmenizde zorlaşacaktır. Ama yavaş yavaş sizin e, çok taşlı konumlar üzerinde çalışmanız ve oyun görüşünüzü birazcık zorlamanız gerekiyor. Taşların nerelere gidebildiğini sürekli e, maç oynarken, satranç oynarken gözden geçirmeniz gerekiyor arkadaşlar. Mesela vezirinizin dikeylerini, çaprazlarını, yataylarını, atınızın e, hareket edebileceği, zıplayabileceği o noktaları hep gözden geçirmeniz gerekiyor. Unutmamanız gerekiyor arkadaşlar. Oyun boyunca aklınızdan çıkmaması gerekiyor taşların hareket noktaları. Şimdi vezirin, vezirlerin olduğu bir oyun. Vezir var, at var ve çok sayıda piyon var. iki, dört, beş, sekiz piyonu var beyazların. Siyahların dört piyonu var. Ve beyazlar nereden şah çekerek siyahların bir taşını kazanır? Zaten o taş da fil olacak haliyle. Çünkü şah çekip de veziri vezir alamaz. Çünkü siyahların veziri şah çeken vezir yerdi, alırdı arkadaşlar. Umarım çoğunuz bulmuştur. Vezir çapraz boyunca ilerleyip H beş karesine geldiğinde hem çaprazdan şah çekiyor hem de yataydan file saldırıyor. Çatal hamlesi yapmış oldu. Siyahlar arayı kapatma hamlesiyle vezir F yedi gelerek şah çekişini engeller ama C beşteki filini koruyamaz. Bu yüzden beyazlar çatal taktiği sayesinde fil öne geçmiş oldu arkadaşlar. Şimdi başka bir örnek. Neye baktık? Kale ile çatal yaptık. Fillerle çatal yaptık. Fille çatal yaptık. Vezirle çatal hamlesi yaptık. Şimdiki örnekte piyon ile nasıl çatal hamlesi yapılır? Tahta bakın giderek kalabalık, kalabalıklaştı. Daha çok sayıda taş var. Umarım piyonun çatal hamlesini keşfedebilirsiniz. Videoyu durdurun ve kendinize bir dakika kadar süre verin. Piyon hamlesi ile çatal taktiğini bulun arkadaşlar. Evet, çoğunuzun bulduğunu düşünüyorum. Beyazlar piyonunu D beş karesine ilerleterek aynı anda hem file hem de ata saldırır ve çatal yapmış olur. Siyahlar bu saldırıdan sadece bir taşını kurtarabilir. Örneğin filini kaçsın, filini kaçsın fakat atını kaçamadı. Dolayısıyla beyazlar piyonla atı aldı ve puan olarak e, taş kazancı olarak öne geçti. Önemli bir e, önemli bir üstünlüktür arkadaşlar. Satrançta taş öne geçmek önemli bir üstünlüktür. Oyundaki dengeleri büyük oranda bozar.
Piyonun çatal hamlesi böyleydi. Şimdi at ile çatal hamlesine bakacağız. Beyazların kalesi atı altı piyonu, siyahların da kalesi atı altı piyonu var ve beyazların atı ile çatal hamlesini bulunuz. Hem şah çekecek hem de kaleye saldıracak. Umarım anahtar kareyi çoğunuz keşfetmiştir. At bir iki yan hamlesiyle C yedi noktasındaki piyonu alır ve aldığında bakın bir iki yan hem şah çeker, bir iki yan hem de kaleye saldırır. Şah çekişi olduğu için siyahlar mecburen şahını kurtarmak zorunda. Şahını kaçsın ve beyazlar sıra kendisine geçtiği için kaleyi alarak kazançlı çıkacak. Gördüğünüz gibi çatal hamlesiyle taş kazanıyorsunuz, öne geçiyorsunuz. Arkadaşlar, çatal hamlesi satranç oyunundaki altı taşın tümüyle yapılır. Kaleyle yaptık, fille yaptık, vezirle, atla, piyonla yaptık. Şahla bile çatal hamlesi yapabilirsiniz arkadaşlar. Şahla bile çatal hamlesi yapabilirsiniz. Bu örnekte bunu gösterecek sizlere. Beyazın kalesi, fili dört piyonu var. Siyahların kalesi, atı dört piyonu var. Ve beyazlar şahını oyuna girmiş. Çünkü satranç oyununda tahtadaki taşların azaldığı kısma oyun sonu denir. Ve oyun sonunda şahlar artık saklanmak zorunda değildir. Taşların sayısı azaldığı için mat olma tehlikesi de azalmıştır. Bu yüzden şahlar oyuna bir saldırı taşı gibi katılabilir. Burada da beyazlar bunu kullanmış. Şahını saldırı taşı olarak kullanmış ve şahını E altı karesine gelerek aynı anda hem kaleye hem de ata saldırabiliyor. Çatal hamlesi yapıyor. Tabii ki siyahlar kalesi daha değerli olduğu için kalesini kaçıyor. Ama atını kurtaramadığı için şah atı alarak at öne geçiyor. Taş öne geçiyor ve bu da onu, beyazları galibiyete yaklaştırıyor arkadaşlar. Şimdiki örneklerde ise e, hep ikili çatal baktık. Şimdiki örnekte ise tam tamına dört uçlu çatal e, göreceğiz. Zaten çatal ismi de arkadaşlar e, doğru bir terim bence. Çünkü bir saldırının iki ucu, üç ucu, dört ucu olabiliyor. Aynı yemek yerken kullandığımız çataldaki gibi. Çoğu zaman dört uçlu bizim çatallarımız ama satrançtaki çatal hamlelerin çoğu iki uçludur. Ama bazen de şimdiki örnekte göreceğiniz gibi dört uçlu çatal, dört saldırılı çatal hamlesi de olabilir. Bakın çok fazla taş var ve beyazların atı ile dört saldırılı, dörtlü çatalı var arkadaşlar. Bir dakika süre içerisinde çoğunuzun bulacağını düşünüyorum.
Umarım çoğunuz bulmuştur. At bir, iki yan hamlesiyle C yedi karesine giderse aynı anda hem bir iki yan şah çeker, bir iki yan vezire saldırır, bir iki yan A sekize saldırır, bir iki yan, bir iki dön A altıya saldırır. Aynı anda bakın aynı anda hem şah çekiyor, hem vezire saldırıyor, hem de A sekiz ve A altı noktalarındaki kaleye saldırıyor. Şah çekişi olduğu için siyahlar mecburen şahını kurtarmalı. Başka bir hamle yaparsa ne olur? Kural dışı hamle yapmış olur. Kural dışı hamle yapılınca o hamle geri alınıyordu. Kurallara uygun bir hamle yapılması bekleniyor, bekleniyordu arkadaşlar. Şah kaçsın. Siz olsanız veziri mi yoksa kalelerden birini mi alırsınız? Tabii ki vezir daha değerli bir taş olduğu için dokuz puan gücünde olan değerli bir taş olduğu için at vezir almayı tercih ediyor. Evet, ve tabii ki burada ne yapabilir? E, siyahlar. Siyahlar da belki kalesiyle veya piyonla e, atı alabilir. Sonuç olarak beyazlar dokuz puanlık vezir aldı. üç puanlık at verdi. Yani altı puanlık bir e, kazanca erişti. Kazanca ulaştı arkadaşlar. Şimdi e, çatal hamlesinden kurtulma yollarını göstereceğim arkadaşlar. Aslında çok yol var ama bunlardan temel olanlarından birkaç örnek vereceğim. Önce şu soruyu sormak istiyorum. Beyazların kalesi ile beyazların kalesi ile çatal hamlesini gösteriniz. Yaklaşık otuz saniye bir dakika içerisinde keşfetmeniz gerekiyor. Çoğunuzun keşfettiğini düşünüyorum. Kale C dört karesine gelerek hem C iki noktasındaki ata hem de F, C sekiz noktasındaki file saldırır. Fakat siyahların bu çatal hamlesinden kurtulma şansı var. Şimdi bunu bulmanızı istiyorum. Siyahlar hem filini kaçacak, hem filini güvenli bir kareye kaçacak, hem de atını koruyacak. Böyle bir hamlesi var. Bunu bulmak için de yaklaşık bir iki dakika süreniz var. Videoyu durdurup bulmaya çalışın arkadaşlar. Siyahlar bu iki saldırıdan da kurtulabilir. Nasıl? Çoğunuz bulmuştur umarım. Siyahlar filini çapraz boyunca ilerletip F beş karesinde bıraktığında hem filini saldırıdan kurtarmış oluyor, güvenli bir kareye getirmiş oluyor, hem de C ikideki saldırı altındaki atını korumuş oluyor. Beyazlar kalkıp da beş puanlık taşı ile üç puanlık taşı taşa e, almaz, değişime girmez. Çünkü iki puan zarara e, düşer. Bu yüzden siyahlar bu çatal hamlesinden kurtulmuş oldu. Bir başka kurtulma senaryosu da şöyle arkadaşlar. Yine bakın tahtada e, işte beyazın kalesi fili altı piyonu, siyahların kalesi atı altı piyonu var. Sorum şu, önce çatal hamlesini soracağım. Beyazların fili ile beyazların fili ile bir çatal hamlesi var. Bunu bulmaya çalışın.
Umarım çoğunuz bulmuştur. Fil çapraz boyunca ilerleyip E beş karesinde durduğunda aynı anda hem H ikideki kaleye hem de D altıdaki ata saldırıyor. Siyahlar bu çataldan bir yolla kurtulabiliyor arkadaşlar. Bu yolu bakalım kim bulacak? Bu yol kale, kale kaçıp da atı koruyamaz. Çünkü bunu ancak D iki noktasından yapabilirdi ama D iki, e, şah tarafından kontrol altında. Kale D ikiye gelirse şah kaleyi alır. Buradaki kurtuluş farklı. Nasıl mı? Kale H bire gelerek şah çeker arkadaşlar. Şah çeker. Biliyorsunuz şah çekildiğinde zorunlu olarak şahın o saldırıdan kurtulması gerekir. Şah da D ikiye kaçarak ancak kurtarabilir. Ve şah D ikiye kaçtığında ne yaptı, yapmış oldu siyahlar? Kalesini şah çekerek saldırı altından kurtarmış oldu. Sonrasında da atını kaçabilir ki atıyla da diler, dilerse C dörtten şah çekebilir. Dilerse B beşe gidebilir diyeceğim ama B beşin devamı kötü. Çünkü B beşten sonra atın gidebileceği yer kalmıyor. At C dörde giderek o da şah çeker ve şah kaçacağı, kaçtığı zaman da ne yapabilir mesela siyahlar? Atla fili alır, kalede atı alır. Ne olmuş oldu? Eşit değişim yapmış oldular. Siyahlar çatal hamlesine düştü. Fakat zararlı çıkmadı. Şah çekerek kurtuldu. Bu da çatal hamlesinin farklı bir yoluydu arkadaşlar. Evet, örnekler üzerinde çatal taktiğini böylece çalışmış olduk. Çatal hamlesi bir taşla birden fazla taşa saldırı düzenlemekti. Çoğu zaman iki uçlu, iki saldırılı oluyordu çatal hamlesi satrançta. Ama üçlü, dörtlü çatal saldırıları da olabilir. Çatala düşen taraf birkaç yolla bu çatal saldırısından kurtulabilir. Taşı kaçar ve diğer taşını koruyabilir. Veya bir taşı şah çeker, hamle kazanır, sonra diğer taşını kurtarabilir. Siz oyunlarınızda bu taktik saldırıyı kullanmaya, keşfetmeye çalışın. Ta- çatala düşerseniz de kurtulmanın yollarını arayın arkadaşlar. Çalışmamız böyleydi. Bir başka çalışmada görüşmek üzere. Hoşça kalın.